Hikayemizin kahramanı olan adam bir gün ormana yürüyüşe gitti. Çeşit çeşit ağaçların arasında yürüyüp temiz hava alırken birden gözüne yerde yatmakta olan dev bir kartal ilişti. Onun yerde çırpınıp durduğunu, uçmaya çalıştığını ancak kanatlarının kırık olduğunu gördü. Ne yapacağını başta bilemeyen adam, kartalın kendisine bir zarar vermesinden korktu. Sonra onu ölüme terk etmek istemeyip hemen yanına gitti ve eline geçirdiği bir ip parçasıyla ağzını ve ayaklarını sıkıca bağladı. Sonra da onu alıp evine götürdü. Bir müddet ona baktıktan sonra kartal yavaş yavaş iyileşmeye başladı. İyileşip kendine gelen kartalı evinin bahçesine koyduğu kafesten alıp onu bulduğu yere, yani ormana gitti. Ormana geldiğinde kartalın ayaklarını çözdü ve kafesin kapağını hafif aralık bırakıp koşarak oradan uzaklaştı. Adam epey uzağa gittiğinde kartal kafasıyla kafesin aralık kapağını açmayı başardı ve içinden çıkıp dev kanatlarını çırparak havada yükseldi. Sonra birden kendisini kurtarıp iyileştiren adama döndü ve teşekkür edercesine ona baktı ve hızlıca uçup gitti. Duygulu anlar yaşayan adam o günden sonra çok uzun bir süre yaşadı. Tam 30 yıl sonra bir gün pazara gittiğinde bir kuş satıcısının pazara kafes içinde bir kartal yavrusu getirdiğini, onu satmaya çalıştığını gördü. İnsanlar ona çok ilgi gösteriyor, ne kadar para teklif ederlerse etsinler, pazarcı fiyattan hiç inmek istemiyordu. Kartal yavrusunun yerinin ev ya da bahçe olmadığını düşünen adam, ona acıdı ve gidip pazarcıya istediğinden fazlasını ödeyerek kartalı satın aldı. Onu eve götürüp bir yıl kadar baktı. Büyüyüp bir yetişkin kartal kadar geniş çapa sahip hale gelen kartal artık ait olduğu yere, doğaya dönmeliydi. Adam onun daha da büyüyüp vahşileşmesini ve kendisine bir zarar vermesini de istemiyordu. Onu alıp ormana gittiği gün güzelce sevdi, okşadı ve sonunda onu tutunmakta olduğu kolundan uçması için serbest bırakmak istedi. Ancak kartal bir anda agresifleşip onun koluna pençelerini geçirdi ve ona dehşet bir acı verdi. Ne yapacağını bilemeyen adam acıyla müthiş bir çığlık attı. Ormanda yankılanan sesinin ardından gözlerini semaya kaldırdığında hızla hareket etmekte olan bir başka kartalın olduğunu gördü. İntihar saldırısı yapar gibi üzerine doğru hışımla gelen kartalı gören adam son nefesini vereceğini zannetti ve kelime-i şehadet getirdi. Kartal hızla gelip koluna pençelerini geçirmiş olan kartala şiddetli bir darbe indirdi. Yediği darbenin etkisiyle afallayan diğer kartal adamın kolunu bıraktı ve havalanıp uçmaya başladı. Saldırıya uğrayan kartal uçup kaçarken adamı kurtarmaya gelen kartalsa yere inip öylece adamın karşısına oturdu ve tüm heybetiyle ona bakmaya başladı. Heybetinin altındaki bu merhametin sebebini çözmeye çalışan adam endişeyle bir süre o kartala baktı. İşte tam o sırada kanadındaki yara izlerini gördü ve onun tam 30 yıl önce bu ormanda yaralı halde bulup evine aldığı iyileştirdiği kartal olduğunu anladı. Epey yaşlanmış ve kartlamıştı ancak hala çok güçlü ve heybetli görünüyordu. Kendisine olan vefatını ve can borcunu yıllar sonra bile unutmayıp ödeyen bu kartala sonsuz şükranlarını sunarcasına bakarak oradan uzaklaşan adam, yaşadığı bu olayı herkese anlatmış. Dinleyen herkes büyük şaşkınlık geçirip bir kartalın bile ne kadar vefalı olduğunu, insanoğlunun böyle bir erdeme sahip olmadığını dile getirip şaşkınlıklarını gizleyememişler.